Alın size kanca. Bize mi kanca? Ne kancası Bahadır? Kanca dediler Enver. Kim ne zaman niye dedi Bahadır? 10 kişiydiler herhalde. Dün biri dedi de ama ben o bana kanca diyeni bulmam mı? Bu kanca bize mi şimdi? Bize de mi kanca Bahadır? Abi bu kanca hepimizin. Seni beni yok hepimizin. Biz ne yapacağız oğlum bunu? Ne bileyim abi kanca dediler getirdim ya. Sen mi dedin bunu Melih? Hayır Enver sen kime dedin? Ben niye birine kanca diyeyim abi adı neyse onu derim. Abi bir adamın yüzüne de kanca denir mi ya? ya arkasından da denmez ki kardeşim. Evet. Acaba ben bunu bir yerde okudum da ondan mı şey yaptım acaba? Ben hayatımda bu kadar acabalı bir kanca görmedim. Kanca mı acabalı? Bence acaba kancalı. Kancalı acaba mı olur ya? Siz de abartmayın canım. Hem sen niye sağda solda duyduğun şeyleri acaba biz mi dedik diye gelip bir de bize satıyorsun acaba? He. E herkes böyle yapıyor ver. Bu iş böyledir. Hangi iş neyledir Bahadır? Misal. Bunu bir yerde görürsün, bir yerde izlersin, okursun. Sonra gelip onu ortamlarda kullanırsın. Misal. Ha misal ben bir şey gördüm, okudum gibi öyle mi? Öyle. Misal biz bunu ortamlarda nasıl kullanacağız acaba? Abi bunu asarız. Sonra gidip on, biz ona asılırız. Yani şey gibi düşün. Eğlencelik, hediyelik. Hani kanca kararınca. Karınca o. Hangisi? Abi işte Ağustos böceğine ayar veren ya. Abi şimdi orada karıncanın olayı da bence ego tatmini yani. Tabii canım. E bu ne olacak? Dursun işte o da. Ya bu böyle hazır duruyorken çorba içelim mi? Soğuk değil mi? Yo sıcak. Ya şu havada soğuk çorba mı içilir Melih? Doğru. Hadi mi? Hadi. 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 E bu da mı bizle gelecek? Abi anca beraber kanca beraber. <laughs>